Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar. Arkadaşlar 5-6 bin kupa olacağız yan hesabımda. Arkadaşlar başlayalım. Max ve bir maç atalım arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Arkadaşlar ilk kupamızı aldık. Arkadaşlar ilk 10 kupamızı da aldık. Tekrar bir 10 kupa aldık arkadaşlar. Arkadaşlar 6. olduk bu sefer. Artı 2 kupa aldık bakalım. 28 kupamız geldi. Ve kulübümüze gelmeyi unutmayın dermiş. Burası benim kulübüm değil arkadaşlar. Burası benim kulübüm değil. Arkadaşlar o kulüpte çok olaylar iş yaptı. O yüzden. Arkadaşlar şimdi son kaç kupa lazım bize? 80 kupa. 80 kupayı Edgar'la yapalım. Arkadaşlar çift hesaplaşmayla yapayım. Edgar arkadaşlar videoyu çekeceğim. Bunu zaten çok uzun olursa video olmaz. Ara ara durduracağım arkadaşlar. Birkaç maç atınca ben durduracağım çünkü video çok uzun olur. Bazı attığım maçları çekeceğim. Bazıları çekmeyeceğim çünkü çok uzun olacak diyeceğim. Dediğim gibi. O adam Max oraya saklandı. Gel bakayım. Tamam, onu da aldık. Bizim Piper adam öldürmemiş oğlum hiç. Ha, bu var orada. Kesicik bak. Şu Surge bizi alabilir abi. O Surge'ün eğer yanına atlayabilirsem ultisini doldurmasına izin vermezsek onun yanına atlayıp aha geldi. Ha, kullandı. Abi bu adam ölecek bak, bana daldı şimdi, gel lan buraya. Ya bizim adam mal mı ya? Lan! Yunus ev adamın ismi. Oğlum tek atacağım, gel işte. Yani öldü o sonunda. Şimdi şu adamın yanına gidersem o adam beni öldürür. Bol. O yüzden şimdi aldım onu, kaçtım. Onu öldürebiliriz aslında. Lan kaçtı. Gel lan buraya. Ya abi adam bayağı güçlü. Ben şimdi öbür maçı çekmeyeceğim. Ondan sonra geri çekeceğim. Arkadaşlar şimdi üçüncü öbür maçındayız. Öbür maçımızdayız arkadaşlar. Dua edeyim mi?
O Jackie'nin duvar arkasını alabilir. Ya olsa git. Aldık onu da. Bizimki de bir yandan kutumu topluyor, adam mı öldürüyor. Bak, bak. Abi, hayır, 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 hayır. Abi şu Byron zehirliyor ya, çok kötü sıkıntı. Dur. Ya abi bir durun. Ha öldürecek. Aa öldürdü. Kaç kaç lan, tek atar, kaç kaç lan, tek atar, tek atar. Byron bayağı sıkıntı ya. Hayır kaçın. Birinci mi olduk? Birinci miyiz? Birinci miyiz? Ve arkadaşlar işte 4953 kupa olduk.
Back on the grind. Don't be salty.
Ben hemen sana dövüşeceğiz oğlum. Üstüne atlayayım ben seni, sen göreceğim. Bir ultim de olsa seninle görüşeceğiz uzaktan bomba atmayı. Bak öldürmüş bak Yahya. Yahya geliyorum sana Yahya. Bro gitme, canın az zaten, ölecek ya Dynamite'a. Selam. Öl lan. Öl. Öl lan. Lan bir durun. Dur, geleceğim sana, geleceğim. O tabi canım azken vuruyorsunuz.
I'm lagging.
Bak bak. Bak bak bak. Bak. Hadi git hadi.
Kazandık.
So lame.
Aldık bu maçı da arkadaşlar. Ve arkadaşlar 18 kupamız da geldi. Son 20 kupa. Son 20 kupa arkadaşlar. Evet, son 20 kupa kaldı.
I've got a short fuse.
Arkadaşlar bu maçtan sonra tek hesaplaşma açacağım. O maçı kazanırsam alıyorum. 8 biti. Ve bu benim yan hesabım. Öbür hesabımı çok video çekemiyorum çünkü başka telefonda oynuyorum onu. Onu da arkadaşlar 8000 kupa yapacağım. Olursa artık. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Ay bak şunlar bayağı sıkıntı abi. Oğlum bütün yükler Shelly'e gidiyor. Biz öldürüyoruz. Ya. Ay bu ne oğlum, buna öldür. Çekil lan çekil. Orada nasıl ulaştı abi o bana? Arkadaşlar son maç. Aha. Abi öldüm. Aa, adam ölme. Öl. Ay öl ya. Öl abi. Ölmüyor ya. Oğlum nasıl yemiyor onları? Nasıl ya? Kendi üstüme atıyorum bir de. Arkamdan geliyor diyor. Onu da yemiyor. Fake atıyor bana adam.
Down the mine.
Tut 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 tut. Altı. Allah şunu. Bak ona iki vuruşta. Aha adam. Aa, adam yemin ederim mal ya. Canı az hala geliyor. Barbar kral bol. Ben takım olmak istiyor aslında. Beni öldürmek için. Olayım mı lan? Yakınlaşayım biraz. Ama onun içine girmem ben. Bak geliyor, gelme tamam. Biraz sessiz oynadım, kusura bakmayın. Hadi son maç. Arkadaşlar taktik bu. Çalının içinde duracağım abi. Bak Ömer Alper'ini almak istemiyorum. Türksün bak. Bak Türksün bak neyse. Git, git, git lan git. Durduk yere bana dalıyor. Al bakalım. Abi bir de fake at. Atamadın ki. At lan tekrar. Hadi fake at da görelim. Attım abi. <laughs> Göreceğim dostum. Haydi oğlum. Lan! Atma çıkmalı. Neyse ama dördüncü oldu arkadaşlar. Geldi. Bir 6000 küpe oldu.
Yok. Ve 8 bit geldi arkadaşlar. 8 bit. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. 8 bit bizi almadı. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.